Gelmiş olduğumuz adreste yoğun miktarda koku problemi var. Koku problemi dediğimiz olay nedir? Koku problemi zemin katlarda ya da birinci, ikinci katlarda koku problemi, yani binanın tuvalet kısmından sifona basılıp giden kısımda oluşan gaz. Gaz ne yapıyor? Gaz evin yer sifonundan, şu görmüş olduğunuz sifonda eğer üzerinde çek valfi klepesi yoksa sifona bastığınız andan itibaren pislik giderken oluşan gaz da oradan çıkıyor. Zemin katlarda binanın tümü, yani binadaki herkesin kullandığı koku da logardan, o taraftan, yani süzgecin olduğu bölgeden çıkıyor. Burada şöyle göstereyim. Gazın yapmış olduğu etkiler nelerdir? Havlu pano tamamen karartmış.
Çeşmeler kararı.
Çeşmeleri tamamen karartmış. Geçen sene değişmiş olduğumuz hortum ve iç takımları komple çürütmüş. Hortumu patlatmasının sebebi taşa çok yakın olduğu için gaz çıkar çıkmaz hortuma geldiği için direkt hortumu çürütmüş. Yani bu tarz gazın